Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. En içten dileklerimle Regaib kandiliniz mübarek olsun. Bugün üç aylara girdik. Allah'ın izniyle hayırlı uğurlu olsun. Allah yapılan ibadetlerimizi kabul eylesin. Arkadaşlar bugün Kastamonu soğuk ama tabii ki soğuk ama kar yok. Sukulatlar, kaktüsler şöyle balkonda mutlular. Gerçekten üşümeyi de seviyor. Sıcak havayı da seviyor. Bunlar için şöyle arkadaşlarım, don olmadığı müddetçe inşallah öyle bir sorun olmaz. Kızlarım sağlıklı. Gerçekten sağlıklılar. Çok güzeller. Bunlar soğuğu seven bitkiler. Muhteşemler. Şöyle gösteriyorum. Renk tonları, formları gerçekten muhteşem arkadaşlar. Bütün sukulatlarım çok güzeller. Bakar mısınız? Sukulatlar, aynı sukulatlar, formları, renk tonları farklı farklı oluyorlar. Sizlere bugün şöyle bilgi vereceğim arkadaşlar. Beni seven dostlarım, bitkilerimi seven dostlarım tabii ki var. Onlara teşekkür ediyorum. Tabii ki bu güzellikler seviliyor. Gerçekten seviliyor. Bu güzelliklerimi doğal doğal büyütüyorum. Ben de bitkilerimi seviyorum tabii ki. Şöyle arkadaşlarım, bu bitkileri sevmesem bunca bitkiye bakmak tabii ki kolay değil ama ben alıştığım için, sevdiğim için bana kolay geliyor bu bitkiler gerçekten. Ay arkadaşlarım heyecan yaptım. Ne diyeceğimi unuttum bir anda. Bu soğuk, soğuk havalarda bitkiler sulanmaz dostlarım. Şöyle sulanmaz. Çürüme yapar. Bunu ben daha önce yaptığım için tabii ki artık şimdi acıma dönemlerimde ben de bir sürü bitkimi çürüttüm. Ama şimdi insan diyorum ya, sevdiği işi yapınca alışıyor. Tabii ki alışıyor. Allah'ın sayesinde Allah da yardım ediyor. Şöyle bilgi vereceğim size. Bunlar böyle soğuk havada asla ben sukulatlarımı sulamıyorum arkadaşlar. Salon bitkileri hariç tabii ki onlara veriyorum. Onlar kapalı evde olduğu için onlara sıkıntı olmuyor. Tabii ki bunlar ev ortamını sevmiyor bu bitkiler. Çürüme yapıyor. Yapraklarında pörsüme, yumuşama oluyor. Bun, su, bütün sukulatlar soğuk havayı seviyor.
Tabii ki benim burası balkon. Dış ortamında seviyor bitkiler. Diyorum ya, don olmadığı müddetçe bu sukulentlere hiçbir şey olmuyor. İnşallah olmaz. Bir güzelliklerim. Arkadaşlar öyle bir sıkıntı olduğu zaman da üstlerine şey aldım. Üşütmeyen onları sererim. Sıkıntı olmaz inşallah. Güzelliklerim şöyle. Sevgili dostlar, bazen heyecan yapıyorum. Tabii ki canlı çekip atıyorum. Gerçekten heyecanlanıyorum. Kusuruma bakmayın. Bazen dillerim sürçüyor. Bir güzelliklerle arkadaşlar tabii ki heyecansız bu işler olmaz. Bakar mısınız? Tencerede sukulant dikmiştim. Küçük. Bu da buradan. Bunlar da buradan. Muhteşemler. Gerçekten muhteşemler. Şurada şey dikmiştim. Mor telgraf. O da burada. Bu mor telgraflar arkadaşlar şöyle küçücüktü. Koyuyorsun toprağa. Oradan bir sürü oluyor. Buradan da yine bebek sukulentler. Düşen yapraklarını koyuyorum buralara. Bunlardan oluyor. Bakın bu küçücük sukulent bile soğuktan bebek sukulent kızarmış. Gerçekten morarmış. Bunlar morarmamış. Bu bebek. Yine burada saksıdaki sukulentler. Bunlar yazın dikmiştim arkadaşlar. Bunlar da bebekti ama şimdi artık büyüdüler. Şöyle. Şöyle arkadaşlar, bebekler artık büyüyor. Abla olmuşlar. Gerçekten. Yine buradaki sukulent. Başı kesilen sukulentler. Bunlar da morarmış. Kesildikçe sizler de böyle sukulentlerinizin tepelerini ben gibi kesebilirsiniz. Korkmayın. Cesaretlenin. Bakar mısınız? Bunlar büyük sukulentler, tepeleri kesilen sukulentler. Muhteşem oluyorlar. Aynı şekilde burada da. Yine burada da kocamandı. Büyük saksıya dikmiştim. Şöyle üç tane olmuş. Hatta dört tane arkadaşlar. Bakın dostlarım. Oradan da çıkmış. Bilmiyorum görünüyor mu şöyle yaprağın altından. Diyorum ya, kesilen sukulentler daha da güzel oluyor. Muhteşem oluyorlar.
Sevgili dostlarım, sizlere çok düzgün bilgiler veriyorum. İnanın. Bunları ben tecrübe, daha önce deneyim yaptığım için diyorum. Asla yanlış bilgiler vermiyorum. İki yıldan beri artık iki yıl, iki yıl bitti. Üç yıla girdi hayırlısıyla. Asla kimsenin bir çiçeğini kurutmamışımdır. Kimseye yanlış bilgiler vermemişimdir. Sevgili dostlarım, inanın bana. Şöyle dostlarım, ben yanlış bilgiler versem, yanlış paylaşımlar yapsam, bu bitkiler böyle olur mu sizce? Soruyorum. Gerçekten olur mu? Hep doğal bilgiler veriyorum, doğal yetiştiriyorum. Bunca bitki, bunca sukulentlere, kaktüslere. Görüyorsunuz işte. Canlı canlı görüyorsunuz. Bunlara ben canlı çekip atıyorum. Gerçekten muhteşemler. Ay arkadaşlar, üstüme bir şey giymedim. Üşüdüm burada, soğuk. Gerçekten soğuk. Sırtım üşüdü. Şöyle. Bunlar yerdeki sukulentler. Koyacak yer olmadığı için. Yine buradaki de tepesi kesilen sukulent. Buradaki de kalonşon. Şöyle muhteşem. Gerçekten muhteşem. Yine burada mor telgraf. Arkadaşlar bunu ben bu kapalı ortamda bu da olmuyor. Onu da anlatayım. Yaprakları kapalı ortamda morarıyor. Kötü oluyor. Bu da üşümeyi seviyor. Şöyle. Şöyle kuruyan yapraklarını alabilirsiniz. Aslında arkadaşlar bunları değiştirmem gerekiyor. Saksı küçük geliyor. Burada üç tane. Bunları aslında değiştirmem gerekiyor ama diyorum ya şöyle. Dur olsun birazcık daha. Büyük bir kap almam gerekiyor. Bakar mısınız? Soğuk, güneş, üşüme, esinti bunlar nasıl? Bunlar perleler arkadaşlar. İsimlerini unutuyorum. Heyecan yapıyorum. Bunlar üçü de perle. Nasıl morarmış? Kırmızı, pembe. Buradakiler de echeveryalar. Bunlar da farklı. Bunlar açık renkli. Hep sukulant bunlar. Yine buradaki de perleler. Tepesi kesilen perle. Yine oradan bir sürü olmuş. Şurada yaprağı sararmış ama arkadaşlar olsun. Soğanı kendisi düşer.
Yine buradaki tespih ailesi. Bunlar da üşümeyi seviyor. Size şöyle bilgi vereceğim arkadaşlar. Ben daha önce aldığımda almıştım. Tabii ki bu sukulentler çok pahalı. O zamanın iki sene öncesi bunlara ben bir sürü para vermiştim. Böyle onlar arkadaşlar şöyle küçücük saksıda satılıyor. Almıştım, dikmiştim. Salona koymuştum peteğin üstüne, orada bakıyorum. Çürüyor içinden. Diyorum ya, bunları ben artık alıştığım için diyorum arkadaşlar. Böyle alacak olan dostlarıma diyorum. Kapalı ortamlar, ortamlarda, salonlarda bu bitkiler olmuyor. Çürüme yapıyor. Gerçekten çürüme yapıyor. Sukulentler olduğu için. Bütün sukulent tarzları olmuyor. Tesbih ailesi. Bunlar da muhteşem. Yine şu, bunu da budamıştım. Şu budanılan yerlerden bakar mısınız? Yılbaşım. Arkadaşlar bu yılbaşı açacak. İki tane var. Ama nedense çok narin, nazlı. İki tane. Bir de ben bunu yerini değiştirdim. Cam önündeydi. Buraya koydum. Büyük bir ihtimalle küstü bana. Yerini değiştirdiğim için. Arkadaşlar balkonda yer kalmadı. Gerçekten yer kalmadı. Bir, bir tane balkon var. Olsun. Yine burada da Echeveria bunlar. İki kardeş. Bakar mısınız? Kendilerini taşıyamadığı için aşağı aşağı yatıyor olsun. Onlar da çok güzel. Yine burada kesilen sukulentler. Şöyle. Bunları çok seviyorum. Bunlar da kendini taşıyımız oldu artık. Büyüdüler. Perleler. Adı gibi asiller. Burası direkt güneş aldığı için arkadaşlar birbirlerine şöyle karışmış. Maşallah bakar mısınız? Buraya koyduğumda küçücüktü. Şöyle. Bu sukulentler çok betli bereketli sukulentler. Gerçekten çok betli bereketli sukulentler. Diyorum ya, mucize bunlar. Yine krasülyalar. Muhteşemler. Bunlar da üşümeyi, soğuğu seven bitkiler. Bütün sukulentler, kaktüsler üşümeyi seviyor. Gerçekten.
Arkadaşlar bunlar da bir tanesi un biti olmuştu. Şimdi yok, şükürler olsun kalmadı. Islak mendillerinden bunların tepelerini sildim. Bir tanesinde vardı. Bunlardan onlar ıslak mendille o un bitleri gitti. Başka da hiçbir şey kullanmadım. Ben bitkilerimi hiçbir ziraat ilaçtan ilaç alıp kullanmıyorum arkadaşlar. Şöyle on bilgi de vereyim. Daha önceden kullanmıştım. Bitkilerim çürüdü, öldü. O ilaçlara artık güvenemiyorum. Çünkü ağır geliyor bitkilere. Zarar veriyor. En güzel doğal bilgiler. Bitkilerim doğal doğal yetişiyor. Şuralarına patates kabuğu koymuştum. Onlar orada bunları şey yapıyor. Vitamin oluyor. Arkadaşlar bu bitkiler dipleri ne kadar sağlıklı olursa o kadar iyi oluyor. Çünkü bakar mısınız? Bu da buradan bebek olacak. Yaprağını koymuşum. Düşten, düşen yaprakları. Bitkilerinizin altları ne kadar sağlıklı olursa, çünkü bitkiler kökten besleniyor. Kökten beslendiği için saksının diplerine koyun ben gibi mutfak artıklarınızı. Bitkileriniz böyle ben gibi, benim bitkilerim gibi güçlü güçlü olsun. Gerçekten dostlarım. Hep bunlar düzgün bilgiler. Gerçekten çok düzgün bilgiler. Bu bilgileri başka yerlerde bulamazsınız. Gerçekten bulamazsınız. Çünkü arkadaşlar şöyle, bu düzgün bilgileri her kanal vermiyor. Çünkü ben daha önceleri çok da izleme yaptım. Çok izledim. Hep saçma sapan. Tabii bu iş yapan çok düzgün dostlarım var. Onlara lafım yok. Ama saçma sapan bilgiler veriliyordu. Diyorum ya, bu kanalımı ben şimdi hiçbir yerden para almıyorum. Önemli değil. İnşallah büyür olur. Nasip. Tabii ki nasip. Çok zor buralar. O yüzden bu kanalımı kapatmıyorum. Sizlere düzgün bilgiler veriyorum. Gerçekten. Oradan da benim Zümra torunum bugün rahatsız olduğu için bakıyor arkadaşlar. Şu kadarını göstereyim kızıma. Size selam söylüyor torunum. Öpücük söyle. Arkadaşlar şöyle. İlk zamanları torunumla beraber açmıştık. Ama arkadaşlar o zaman tabii ki insanın cahillik dönemi. YouTube kızıyor. Çocuklara şeymiş arkadaşlar. Çocuk kanalı açmak gerekiyormuş.
O, o zamanları. Hatta izler, izlersiniz, torunlarım da var orada. Olsun, onlara hatıra, anı oldu. İyi ki de o zaman çıkarttım. Şimdi çok gösteremiyorum tabii ki. Yasak olduğu için. Azıcık şey yaptı kızım. Sizlere çok Zümracığım, Zümra Nur'um. Bugün rahatsız olduğu için okula gitmedi. Çok sizlere selam söylüyor. O da burayı seviyor. Sizleri de seviyor. Babaanneciğim diyor, selam, selam söyle diyor. Oradan. O kadar gösterdim arkadaşlar.
Arkadaşlar ne olur benim için kanalıma like atın. Her like benim için bir şifa olsun arkadaşlar. Öyle diyorum.
Duydunuz mu arkadaşlar kızımın sesini? Arkadaşlar torunlarımı seviyorum. Gerçekten seviyorum. Diyorum ya. Onlar bana yaşama gücüm, sevincim. Allah olmayan herkese torun nasip etsin. Gerçekten. Torun sevgisi çok farklı bir şey. Kendim çalıştığı için torunlarımı büyüttüm. Diyorum ya, onlar beni ayakta tuttu. İyi ki de olmuş. Allah herkese versin isteyenlere. Allah herkesin çocuklarını korusun. Allah hiçbir anneyi üzüm, anne ağlamasın, üzülmesin. Ben yaşadığım için arkadaşlar o acıyı ben çok anlıyorum, biliyorum. İçim yanıyor. Hemen üzüldüğüm zaman kendimi buraya atıyorum. İnanın dostlar. Sürekli hatıralarından yaşıyorum. Gerçekten diyorum ya. Sürekli hatıralarından yaşadığım için hemen kendimi buraya atıyorum. Yalnız kaldığım zaman tabii ki anılara gidiyorum, oğluma gidiyorum. Onlarla yaşıyorum ama buraya girdiğim zaman sizlerden biraz diyorum ya arkadaşlar, bana burası terapi oluyor, destek oluyor. İyi ki sizler varsınız. İyi ki sizleri tanıdım. Sevgili dostlarım, bugünlük böyle olsun. Çok da üşüdüm. Gerçekten çok üşüdüm arkadaşlar. Çok soğuk. Sevgili dostlar, bana destek veren, beni izleyen dostlarım var. Onlara ayrı ayrı hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.
Babaanne, like atmaları için bir neden buldum artık.
Efendim?
Her like bana şifa olsun dediğim için herkes bana şifa alması için bir sürü like gelecek.
Ha yavrum. Tamam kızım.
O yüzden rekor kırabilir.
Tamam kızım.